Dağ başında patlıcan, uzan da ye, avrat balığı balık olmaz, tut da ye. İlk atışta ilk balığı yakaladı arkadaşlar. Ay, iğrenç.
He? Yorulur mu yoksa?
Yok, yorulmadım.
Yorulmadın mı?
Hayır, yorulmadım. Mantara bakıyorum.
Evet. O kadar diyorsun yani. Balıkçı var mı aşağılarda? Orada bir tane var. Deniz böyle. Güzel. Arkadaşlara bir selam verseydik.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm selam emmi. <laughs>
Ben uyuyacağım dedi. Ben de hazırlandım. Simitimi de aldım geldim. Çayımı da demledim. Simit kokusuna kalktım. Yürüdüm balığa. İşte durumundan ibaret.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Çok şükür biz iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da iyi olacağız. Bugün neredeyiz? Alanya'da balık avındayız. Eşim de var yanımda. Ben biraz uyuyacaktım aslında da beni dürttü böyle. Kalk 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 dedi, balığa gideceğiz dedi. Benim telefondan hava raporlarının programlarına bakmayı da öğrenmiş. Bugün tam balık havası var. Kalk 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 dedi. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız bizi çok memnun edersiniz. Haydi arkadaşlar, bize rastgele.
Mantar.
Hani
Ya deliymiş ya.
yenmez mi bu?
O yemez.
Yesek ne yapar adama?
Bence ilk sen ye, sonra ben yerim.
Bak arkadaşlar, orada atlamaya başladı. Şimdi onları önüme getireceğim. Bak önümüze doğru geliyor arkadaşlar. Farkındaysanız arkadaşlar, şu ileriye atıyor, attım, orada oynuyordu. Oynak böyle beriye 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 doğru. Bak şu an şuraya önümüze kadar geldiler. Arkadaşlar burası böyle taş. Şurası şöyle taş, tamam mı? Buranın arkasına, şöyle arkasına doğru diyorum. Kamışı da buradan böyle uzatacağım. Atalım mı ilk atışımızı?
Hadi bakalım.
Denemelik ama bir tane balık yakaladık değil mi?
İlk atışta ilk balığı yakaladı arkadaşlar.
Atıyorum.
Hadi bakalım. Bugün balık avını sana bıraktım.
Ah!
Tabi tabi. Kaçmıştır kaçmıştır.
Büyük balıktı.
Kaçan.
<laughs>
Kaçan balık büyük olur. Yani tutamayacaksan, yani biliyorsun ben geçebilirim.
Dur dur. Melanur kefal gibi olmaz.
Ben duruyorum ki bir yere gitmiyorum zaten. Seni bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi rastgele.
Balıklar senin attığın bisküviyi beğenmedi. Aha geliyor.
Oo.
Oo bu ne? Oha!
Ya.
Yu, olay! Git git git.
Balık sende cennet.
Nasıl oradan kaldı? Dur.
Dur dur dur. Dur dur.
Oha bu balık ölmeyi unutmuş.
Ay.
Ay. Ay, iğrenç.
<laughs> Abi balığı görüyor mu? Hayatım gördün mü? Bu balık ne olmuş?
Gördün. Ölmeyi unutmuş, o da cennete nasip olmuş. <laughs>
Kesemize atalım.
Her tarafımızı.
Posta kutusu. <laughs> İkinci atışta aldık.
Hadi bakalım.
Islandı.
Dağ başında patlıcan, uzan da ye. Avrat balığı balık olmaz. Tut da ye. Yürü be. <laughs> Ne mani okudum. <laughs> Hadi.
Ne oldu bir?
Dağ başında patlıcan. Aslında o şey oluyor. Atalarımız demiş ki dağ başında patlıcan uzan diye avrat malı mal olmaz kazan da ye de. Ben onu balığa çevirdim. Oo, oo, <laughs> lan gitti gitti. Amin.
Yetmez yetmez. Şey, e, kameranın önünü şöyle şu üstüne bir silsene. Yok yok. Elinle silme. Elinle. Ha, tamam.
Hadi be. Görüyor seni, merak etme. Önünü sil başını sil deme. Evet.
Ee, kese uzak kaldı bu sefer.
Üç atışta üçüncü. Ama kes aşağı gidebilir, buraya koyman gerekiyor.
Şöyle yapalım.
Taş koy taş ha.
Daha, daha başında bir
Nerede kalmıştık? Dur bir dakika. Baştan söylüyorum. Atalarımız demiş ki arkadaşlar. Dağ başında patlıcan, uzan da ye. Avrat balığı balık olmaz. Tut da ye. Yürü be. Evet, sloganımızı buldum.
Hadi be.
Hadi be. Aa. Bak burada da balık oynuyor.
<laughs> Neyse. Biz şimdi hanım çayımızı, simidimizi hazırlamış. Konuya değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlar takipçilerimden sivil hayatta karşıma çıkanlar diyor ki ya abi diyor senin kanalın diyor bu şekilde diyor yüz bin olması lazım, elli bin olması lazım, beş yüz bin olması lazım. Nasıl oluyor da beş altı bin de kalıyor diyorlar.
Bunun sebebi arkadaşlar, ya çoğu kişi bilmiyor. Hani videoyu izliyor, beğenme tuşunu unutuyor. Ya da video izliyor, abone değilse videoyu çok seviyor ama abone olmuyor ya da beğenmiyor. Ya da ne bileyim işte arkadaşlarına gönderip paylaşmıyor. Yani kanalımızın büyümesi sizin beğeni, yorum yapmanız, paylaşmanız, bir de abone olmanızla alakalı bir şey.
Günün organik menüsü arkadaşlar. Yufka ekmek. Kendi el cihazlarımla yaptım. Afiyetli kahvaltıya hiç gerek yok. Bak şimdi bak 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 bak. Şuraya elimizi atıyoruz. Hop. Bir de zeytin. Sonra bahçeden kopardığım zeytinler. Evet işte bu.
Hmm.
Sonra bunu dürüyoruz. Elimizi şuraya koyuyoruz. Al bakayım.
Hmm.
Çay.
Çay olmazsa olmazımız.
Al bakayım.
Eyvallah. İyi, demi de tam normal olmuş ya.
Hadi kardeş payı yapalım.
Tamam. Karı koca payı. Oy. Anam anam. Şöyle koyalım.
Hmm.
Balıklar geldi mi?
Biber taksak mı?
<laughs> Biber iyi olur. Bak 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 geliyor. Zeytin çekirdeğine gelir mi?
Bir dene. Vurdum kafasını.
<laughs> Harbiden balık, balık varmış orada. Eyvah. yüz on ikiyi arayın. <laughs> Cennet balığın kafasını yardı.
Benim.
Simitler nerede?
Yeter şimdilik. Balık tut azıcık ondan sonra.
Ama ben hiç simit yemedim.
Balık tut ondan sonra.
Tamam. Ama balığı topladık mıydı sürüyü şey ki.
Ben sana böler veririm. Bisküvit ye.
<laughs> Bisküvitleri balıkları. Bak böyle ufalayıp ufalıyorsun. Ufaladıktan sonra arkaya atıyorsun.
Biliyorum. Sen bana ustalık mı taslıyorsun? Öteki videomuzda yirmi iki balık tutmuştuk.
Vay be, iki kilo balık yakaladım bu ondan. Geçen biz işte orada otururken üstümüze dalga açıyordu. Yavuz, kam Yavuz kamerayı tutarken ıslandı. Aynen e ekmek ufaklarını şey yapmıyor. Hasta hasta sen de geldin bunlara. Sabah sabah beni dürtükledi. Hadi balığa gidelim dedi.
Grip olmuşum arkadaşlar. Boğazım kabarmış.
<laughs>
Sabah kalkar kalkmaz direkt çay suyunu koydum. Giyindim, hadi balığa gidelim.
Şu yaptığımız kahvaltıyı lokantada kaça yaparsın?
Aynen öyle.
<laughs> Beş yıldızlı otel şey restoranlarda yok keyfimiz. Neyse.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kısa da olsa bugünü de sizle paylaşmış olduk. Kanalımıza abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız bu aileyi mutlu edersiniz. Sağlıkla kalın. Doğada veyahut da herhangi bir hobide kalın. Balıkla kalın.
Balıkta kalın. Balıkta boş verin öteki hobilerini.
<laughs> Bak ben balıkla kalın unuttuydum. O söyledi. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Alanya'dan kucak dolusu selamlar.